Evet muhteremler, bugün inşallah dersimizin mevzusu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e samimi bir iman ile bağlanmanın farziyeti hususunda olacak. Ee, birkaç ders önce onu sevmenin vücubiyeti hakkında bir ders yapmıştık. Bu da samimi bir imanla bağlanmanın farziyeti, gerekliliği hakkında. Hani birbirlerine benziyor ama aynı değiller tam anlamıyla. O yüzden böyle vurgulamak istiyoruz. Malumunuz Sultanımız Hacı Hazretleri buyurmuşlardı ki biz e, bu işe gönül verenlerde iki şeye bakarız buyurmuşlardı. Birincisi e, samimiyet, ikincisi muhabbet yani. Bu ikisi olmadan tam anlamıyla bir teslimiyet, bir bağımlılık gerçekleşmiyor muhteremler. Biraz sonra inşallah zaten hem ayet-i kerimelerde hem de hadis-i şeriflerde bu işin e, hakikatinin nasıl olduğuna dair e, ifadeler geçecek. İnşallah Cenab-ı Hak tesirini halk eylesin. Ayet-i kerimede Tevbe suresinde Cenab-ı Hak mealen buyuruyorlar ki zayıflara, hastalara ve savaşa hazırlanmak için maddi imkan bulamayanlara Allah ve Resulüne karşı samimi oldukları sürece savaşa katılmadıkları için hiçbir günah yoktur. Çünkü iyi davranan ve dürüst olanlar bu konuda kınanmazlar. Yani iyi davranmak ve dürüst olmanın Allah'a ve Resulüne samimi olmakla direkt doğrudan bir alakası var. Allah çok bağışlayıcı, engin merhamet sahibidir. Cenab-ı Hak ki cihat hani onun emirlerinin en büyüklerinden bir tanesidir. Müslümanlar e, İslam'ın izzeti, şerefi, bu hakikatin insanlığa yayılması için canlarını, mallarını bu yolda feda etmişler yani. Bir Müslümanın emir gelmişken böyle bir şeye normalde dahil olmaması çok büyük kabahat yani. İşte Hazreti Kab'ın meselesini falan hepiniz biliyorsunuz yani. Böyle o, böyleyken dahi e, Cenab-ı Peygamber'e, Allah'a ve Resulüne yani samimiyet e, birçok yani bu ve bu gibi birçok büyük mevzudan insanı bu anlamda mazur görebiliyor, muaf tutabiliyor. Bu büyük bir e, ruhsat yani. Allah ve Resulüne olan samimiyetle alakalı.
Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlar ki innet dine en nasihatu. Bunu üç defa tekrarlamışlar. Din samimiyettir, din samimiyettir, din samimiyettir diye. Ashab-ı kiram buyurmuşlar ki kimin için ya Resulallah? Bakın samimiyet nedir demiyorlar. Çünkü e, onların samimiyetinde herhangi bir endişe yok yani. Bunu anladıkları için Hazreti Peygamber'e zaten samimiyetle bağlı oldukları için böyle üç defa tekrarlanmasının ehemmiyetini öğrenme adına kimin için ya Resulallah buyuruyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Allah için, kitabı için, Resulü için, Müslümanların imamları, önderleri için ve bütün Müslümanlar için din samimiyettir buyuruyorlar. Tabi Allah'ın Allah için samimiyet, kitabı için samimiyet, Resulü, Müslümanların imamları ve diğer Müslümanlar için samimiyet ne demek? Belki bunların hepsinin tek tek ele alınması gerekiyor yani. Çünkü hepsinin bu anlamda hakikatleri bir olmakla birlikte işleyişler farklı yani. Allah'a olan samimiyetin tezahürü ile Resulüne olan samimiyetin tezahürü bu anlamda e, hakikat anlamıyla bir ama zahir anlamıyla farklı olabilir yani. Anlaşılabilmesi açısından buralara inmek gerekiyor. Ama bizim mevzumuz hem zamanımızın kısıtlı olması hem de mevzumuzun bizzat Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam olması hasebiyle biz bugün Hazreti Peygamber'e samimiyet ne demektir onun üzerine duracağız inşallah. Ki başta dedik ya, samimi bir iman ile tabi olmanın farziyeti yani mesele. Birçok ulema buyurmuşlar ki samimiyet onun getirdiklerini e, kabul etmek, ona iman etmek diye. E, tabi bu açıdan e, Allah Resulü'nü tanımakla alakalı tarifler bunlar. Hiçbirisi hatalı değil ama bu hususta yani <clears throat> kamil daha kamil e, manalar aranabilir yani. Müslüman bunun peşinde olmalı da zaten. Ahmed İbni Hanbel buyurmuşlar ki e, Kusesuru, kalplerin, kalbin en önemli görevi Allah'a ve Resulüne imandan sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sıkı bir şekilde tabi olmaktır. Ona uymaktır. Bu da samimiyettir buyurmuşlar yani. Kalbin en önemli vazifesi Allah ve Resulüne imandan sonra Hazreti Peygamber'e, yani o imanın gerekliliği, o imanın sorumluluğu yerine gelsin diye ona sımsıkı şekilde tabi olmaktır. Bu anlamda bir samimiyet, bu anlamda bir dürüstlükten bahsetmişler.
Birçokları yani hem ayeti kerimelerden hem de hadis-i şeriflerden yola çıkarak e, asha, ashab-ı kiramın Hazreti Peygamber'e olan dürüstlüğü neydi, nasıldı? İşte daha sonraki ümmetin Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama olan samimiyeti nasıldı diye yani belki binlerce yorumlar yapmışlar, tefsirler yapmışlar, teviller yapmışlar. Tabi biz bunu e, kendi özelimizde anlamamız gerekiyor muhteremler. Samimiyet ilk önce sanki hani böyle biraz düşünüldüğünde kulun önce kendi nakısiyetini, kendi eksikliğini bilip bu eksiklik ve nakısiyet üzerinden Allah'a ve Resulüne ne kadar muhtaç olduğunu anlamakla alakalı. Yani bu anlamda samimiyet. Yoksa bugün ümmetin haline baktığımızda hani gerçekten kendimizi çok farklı hallerde bulabiliyoruz. Bunlardan en başlıcası da samimiyetsizlik problemi. Bugün ümmetin problemlerinden bir tanesi yani. Sözde iman ediyoruz, sözde seviyoruz, sözde bize anamızdan, babamızdan, canımızdan, malımızdan en sevimli onlar. Ama meselenin e, hayati boyutuna gelince, yani aksiyon boyutuna gelince, meselenin amel ve eylem boyutuna gelince ortada maalesef pek bir şey olmuyor yani. İş onu savunmaya gelince savunamıyoruz ki onu savunmanın en meşhur yolu, en e, kesin yolu onu yaşamak yani. Bir hakikat yaşanarak hayatını, devamlılığını sürdürebilir. Yoksa biz sabahlara kadar onun üzerine bir şeyler konuşalım yani. Maalesef bu bir anlamda felsefeden pek de farklı olmayabilir yani. Şimdi kendi halimize baktığımızda demek ki bizler samimiyeti kavrayamamışız. Samimiyetin ne olduğunu anlayamamışız ki Allah ve Resulüne karşı iman ettiğimiz halde, onu her şeyden çok sevdiğimizi iddia ettiğimiz halde o bizim hayatımızda bir tesir alanı e, maalesef açmıyor yani. Bu hakikatler bizim alanımızda, bizim hayatımızda e, bir karşılık bulmuyor. İşte burada samimiyetsizlik söz konusu. Samimiyetsizlik söz konusu. Ya ashabın hayatına baktığımızda Hazreti Peygamber'e olan sevgileri, muhabbetleri ve samimiyetleri gereği o ne emretmişse onu yapmışlar. Ne emretmişse dini de ondan öğrenmişler, imanı da onda görmüşler. Yani şu ifadeleri sadece fıkhi anlamda anlamak doğru değil yani. Hazreti Peygamber e, aleyhissalatü vesselam bir gün namazda iken e, malumunuz hani beşer e, yönü olması hasebiyle bir de ümmete kolaylık olsun diye Cenab-ı Hak ona bir ayeti kerimeyi unutturmuş.
Yani oku, okudukları diyelim Zamm-ı Sure'de bir ayeti kerimeyi atlayıp devam etmişler. Ashab-ı kiram sonrasında bakın ya Resulallah yanlış okudun, eksik okudun değil. Bu onların samimiyetini gösteren bir söylem. Ya Resulallah vahiy mi geldi? Vahiy mi değişti? Ya da işte aynı şekilde namazda e, sandaletlerine, hani bugün anlaşılacağı tabiriyle diyelim, ya da terliklerine, affedersiniz bir pislik bulaşmaları hasebiyle Hazreti Cebrail buyuruyor, haber veriyor ayakkabısında öyle bir şey olduğunu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazdayken çıkarıyorlar. Ashabın hepsi aynı hareketi yapıyor. Yani ya bu Hazreti Peygamber'e has bir durumdur demiyorlar. Gerçekten de bakıldığında o anda ona has bir durum yani. Şimdi bu onların sevgi ve samimiyeti ve neticesinde teslimiyetlerinin bir göstergesi. Sevgi ve samimiyet mutlak bir teslimiyeti getirmiş. Sevgi ve samimiyet eksiksiz bir tebeiyeti getirmiş yani. İmam Kuşeyri naklediyor. Horasan'da e, bir hükümdar Amr İbni Leys diye bir zat vefat ettiğinde bunu rüyada görüyor e, İmam Kuşeyri Hazretleri ve soruyor, diyor ki Allah sana ne yaptı? Yani sen nasıl karşılandın? O da diyor ki Allah benim günahlarımı affetti. Allah senin günahlarını niye affetti diye sormuş İmam Kuşeyri Hazretleri. Bunun üzerine demiş ki bir gün bir dağın tepesine çıkmış ve dağın eteğindeki ordumu seyre, seyre dalmıştım. Askerlerimin çokluğu hoşuma gitmiş ve keşke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşasaydım da bu askerlerimle onun düşmanlarına karşı savaşıp kendisine muzaffer olmada yardımcı olabilseydim diye içimden geçirmiştim. Cenab-ı Hak bu içimden geçirdiğini çok sevmiş, bunu samimi bulmuş, bu sözüme, içimden geçirdiğim bu niyetime sebep Cenab-ı Hak beni affetmiştir demiş. Şimdi samimiyet böyle bir şey muhteremler. Yani insanın içinden geçirdiğini dahi hayır namına olunca Cenab-ı Hak dikkate alıyor. <clears throat> Bu Rabbimizin merhameti tabi. Oysa insanın kalbinden geçirdiğinde hani fıkhen e, zahiren böyle bir sorumluluğu yok. Kalpten geçenlerin. Tabi meselenin hakikat boyutu, tasavvufi boyutu çok farklı. Zaten büyüklerimiz bize anlatıyorlar. Ama <clears throat> Cenab-ı Hak öyle merhametli ki olumsuz şeyleri hani amele, dile dökmedikçe görmezden geliyorken olumlu şeyleri, hayır şeyleri, hayır namına içten geçirilen o düşünceleri, niyetleri Cenab-ı Hak niye yine merhameti gereği dikkate alıyor ve onu bir samimiyet göstergesi olarak kabul ediyor Cenab-ı Hak.
İşte samimiyet kısaca e, budur denilebilir. Tabi bunun samimiyetin biz en güzelini yine Allah dostlarında görüyoruz. Çünkü onların hem Cenab-ı Hakk'a hem de Resulullah'a karşı sallallahu aleyhi ve sellem e, böyle mutlak teslimiyetleri olmuş. Zaten o samimiyetleri, o muhabbetleri neticesinde bizler dini daha iyi anlayabiliyoruz. Resulullah'ı daha iyi öğrenebiliyoruz. Kişi ne kadar samimi olursa, kişi ne kadar muhabbet beslerse o kadar net bir şekilde aksettirebiliyor. O hakikatleri insanlığa yansıtabiliyor yani. Bu bunu aynı e, hani biraz daha teknolojik terimle söyleyecek olursak bir projeksiyon cihazı düşünün. Onun merceği ne kadar kaliteli, ne kadar pürüzsüz olursa karşıya o kadar net yansıtır. O kadar güzel görüntü verir yani. Allah dostları adeta böyle olmuşlar yani. Allah'ı ve Resulünü insanlığa ulaştırmada Cenab-ı Hak Allah'ı ve Resulünü onların gönlünden görebilmeyi, dinleyebilmeyi, öğrenebilmeyi bizlere nasip eylesin. Bu hususta bizlere muhabbet ve samimiyet versin ve Cenab-ı Hak neticesinde bizleri mutlak teslimiyete ulaştırsın. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.